Say bakalım kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 80 gram hazır çerezle patlamış mısır paket. BİM A101 şok 500 gram cin mısır paketi.
Sayacağız.
Şimdi biliyorsunuz ki işsizler gibi amacı olmayan aylak aylak bakkal
<laughs> Aylaklar, zebil. Sayacağız abi. İçinde ne varsa içinde
sayacağız abi. İlk önce az olan 80 gram yani patlamış mısırın sayısını ben gerçekten merak ediyorum.
az olduğu için. Aç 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 aç. Yardır.
Hop!
<laughs> Patladı mısır şu an.
Patladı mısır abi. Bunu abi buraya dökelim.
Bunu dur. Ha, oraya mı? Oradan buraya fıstıralım.
Aynen.
Bunu da ardından bu bittikten sonra da kaç tane cin mısır, 3 harfli mısır olduğunu sayacağız bunun içinde.
Biz bunu. Of, kalite kokuyor.
Ama güzel koktu ha.
Şimdi biz bunu sayıp gelelim.
Burada da bir tablo yaptık kafamız karışmasın diye. Bizim matematik aslında iyi ama yine de
Böyle yapıp halledebiliyoruz yani.
şöyle <laughs> yine de sayacağız.
Biz bunu hemen seriden sayıp gelelim.
Hemen başlıyoruz. Siz bunu
Evet.
hemen 3 saniyede izlersiniz. 340. Buradan da 10 tane çıkar mı? Burada 340 tane. Eğer yanlış hesaplamadıysak, sıçmadıysak
<laughs> Büyük ihtimal yani. Evet. 340 tane var. Buradan 10 tane çıkmaz.
5 tane.
5 diyelim. 345 olsun.
345 tane.
Kolay olsun. Hemen arada bir de ufaktan tadım.
345 yazdık. 345 adet patlak mısır.
Şimdi
Şimdi büyük olaya geldik.
bir saniyede tabii. Bütün olay bunda. Büyük ihtimal
1000 tane falan.
1000 tane falan patlayacak herhalde. Biz bir tane
500 gram bu.
aşure kazanı sayalım, gelelim.
Biz bunu sayacağız. Bunu da reji kaydır şunu. Bunun içine atabilirim. Hadi. Arkadaşlar patlamış mısırı saydık. Sıra patlamamış cin mısır 500 gram. Bunun içindeki bütün mısır tanelerini tek tek içinden geçeceğiz. Hepsini tek tek sayacağız. Ondan sonra karşılaştırmasını yapacağız.
Sayıp gelelim.
Say bakalım.
Fail.
Hadi topla bakalım. Say bakalım değil.
Atla bakalım.
Topla bakalım.
Biz buraları bir düzenleyelim. Aga vallahi gözüm, gözüm almadı ya.
Düşenleri getirdik. Aga bunu sayacağız ya. Emek. Bakayım.
Emek kokuyor.
Emek.
Kokla bakayım.
Emek kokuyor ya.
Arkaya bak ya. Sayılır be. Yok mu bir kilo pirinç saymamız?
Ama bak böyle mesela 50 tane vardır.
Nasıl?
Böyle.
Yok oğlum saçma.
Başlıyoruz o zaman.
Hadi başlayalım biz.
A few moments later.
Etti. <laughs> Lan bu kadar şey 100 tane etti.
<laughs> Nasıl 107?
Burada var ya 1000 taneden fazla kes. Ne bini oğlum? 3000 falan vardı.
113 bin falan.
<laughs>
Oğlum ders çalışıyorum evet anne. <laughs> Al bakayım. A few moments later. A thousand years later.
Oo, 1000.
Evet arkadaşlar. 1000'e geldik.
Biraz mola verelim. 1000'e geldik.
Ve hala
Şurada gördüğünüz üzere 1000 tane var.
yani bunu kim inanır?
Saydık.
Aşağı yukarı 2300-2400 benim tahminim. O civarlar.
Bence 2700. Hadi bakalım.
Devam edelim.
Dur, bir duyuru yapalım. Evet dostlar.
Sesimizden de anlaşıldığı gibi.
Burayı saydık. Biraz geberdik, zebil olduk ama 2000 tane oldu. Şu kadar kaldı. Bunları da sayıp devam edeceğiz. <laughs>
Nasıl? 2300'den de 400'den de fazla bu arada yani.
Aynen.
Seninki galiba doğru.
Ama ben evde saydım da geldim.
Evet arkadaşlar, hata yaptığımızı anladık. Baştan sayıyoruz. <laughs> 100 tane var. Bak burada. Bak <laughs> vallahi vardır bak. 100 tane vardır ya. Soralım ama bunu da anket yapalım ya. 20 tane yok dersin burada ya. Arkadaşlar.
Burada 2650 tane var. Burada kaç tane var?
Burada kaç tane var?
Bak burada 50 tane varmış gibi gözüküyor. Burada bak.
Yok lan, 50 tane var gibi gözükmüyor. Burada var ya bak, baktığın zaman böyle sanki normal, hiç biz saydığımız için biliyoruz. Dışarıdan ilk baktığın zaman böyle 30. 30 dersin ama o kadar bir göz yamışması var ki en az 60 tane var burada bak. Şu kadar şey ya.
100 tane vardır ya burada.
Yok oğlum. Hadi say.
Hadi.
Say say bakalım.
Yeter, yeter. Kurban olayım. Bak her şey yaparım yeter.
Acar'dan kol saati kazandınız.
Evet arkadaşlar, iflahımız kurudu. İmanımız gevredi, iflahımız kurudu, anamız ağladı, burnumuzdan süt geldi.
Kan geldi kan.
<laughs> Her şey oldu. 2754 tane patlamamış mısır saydık. 345 tane de patlamış mısır saydık. Yani 3000'den fazla mısır tanesini saydık. Bu kadar mısır tanesi çıktı. Siz siz olun, bunu saymayın. Gidin direkt öbüründen alın, hiç uğraşmayın. Ya da <laughs> alın, saymadan patlatın.
Niye sayıyorsunuz ki? Niye sayıyorsunuz ki? Bizim şeyimiz bu. Çocukluktan gelen aptal aptal meraklarımızdan biri işte.
Bizim konseptimiz bu.
Ben yani şu an kendimden soğudum ya. Bak sanki buralarım gerildi.
Bak tansiyonum yükseldi. <laughs> Omuzlarım ağrıdı, kas yaptım.
Vallahi omuzlarım ağrıdı. Şimdi biz bunu 100 tane mi?
100 tanesini alıp bir patlatalım bakalım kaç tanesi patlıyor.
100, şimdi zebil olmasın yani, boşa gitmesin. Patlamış zaten elimizde bir de patlamış da var. Hani ne yiyecek insan var, ne hal var. Ne keyfim kaldı ne bir şeyim zaten. Biz bunu 100 tanesini patlatalım. Ve bir de patlama oranına bakalım.
100 taneden kaç tanesi patlayacak, kaç tanesi patlamadan dibinde kalacak.
Ya.
Bir de bunu ölçelim bakalım.
Amaç
Bu mısır gerçekten güzel miymiş?
100 mısırdan kaçı tepkimeye girecek?
Yöremcenin cin mısırı. 500 gramda 2754 tane mısır var. 100 tane de patlatacağız.
Ve patlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik oran orantı kısmına. Zebil ziyan olmasın diye. 100 tane şöyle aldık. İnanması güç ama burada 100 tane var. Yani psikopatlık istiyorsanız alıp sayabilirsiniz.
100 tane saydık.
Bu kadar göz yamışması oluyor. Şimdi 100 tane ocağa ekliyorum. Kapağını şuraya bakar mısın? Nasıl 100 tane var ya? <laughs>
Yani yüzde kaçının patladığını göstermek için 100 tane koyduk.
Aynen.
Bakalım patlamayan olacak mı?
Aha.
Evet, ilk ışık.
Evet, mısırlarımızı patlattık. Bakalım yüzde kaç patladı.
Ya mısırların yanıp yanmaması önemli değil o.
Bayağı bir tutmaya çalıştık hani patlayana kadar.
O yüzden yani
O yüzden hafif yanık olabilir ama patlasın diye dibine kadar zorladık.
kokuyu tabii siz almıyorsunuz. Evet.
Açıyorum. Bak bir tane var galiba.
Bir tane. Allah! <laughs> Aman ya Rabbi. Bu arada ama bunun içinde yok değil mi şey?
Dök, dök şunun içine.
Tane. Tane yok.
Yok ya.
Bu arada %99 başarı oranı var gibi sanki.
Şöyle patlamayan bir.
Bir tane var ya.
Bayağı sıcak ama.
Bir tane, bir tane.
Bir tane var.
Ya onu da belki zorlasak şunu.
Ay o da yok ya, bozulmuş. Yani şey direnmiş, o patlamış gibi olmuş ama patlamamış.
Bunu şey. Evet. İçine patlamış. Bir tane dız, bir tane dız.
Evet arkadaşlar. Şurada biz bir tane kayıp. %99'u patladı. Ve bu videoyu da burada sonlandırıyoruz.
İflam kurdu.
Yorulduk. Çok yorulduk. Çok emek harcadık. Görüşürüz.
Telif yiyeceğiz, kapat. Başım döndü benim. Aga niye 100 gram aldık biz ya?
Burada da 50 tane. Sanki 3 taneymiş gibi değil mi?
Oğlum gösterse. Oğlum hakikaten bak bunu yemin ediyorum. 20 tane falan dersin en fazla. Nasıl 50 oğlum bu?
50 işte.
Aga vallahi göz yamışması var bu işte. Oğlum hakikaten şeye çok şaşırdım ya. Alıyorsun elinde 5 tane gibi. 15 tane var.
Çok da yokmuş be.
Ya bu şey. Elim ayağım büküldü amına koyayım ya. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. 100 tane var. Bak burada. Bak <laughs> vallahi vardır bak. 100 tane vardır ya. Soralım ama bunu da anket yapalım ya. <laughs> Bunu sikeyim ya. Anasını ya, bunu siktim. 20 tane yok dersin burada ya.